Da daha birinci asrın sonlarında yetişmiş en büyük alimlerden birisinin bu ayetin değişmesi Müslüman erkekmiş, Hristiyan hanımlara, Yahudi hanımlara ihtiyaç varmış. Fakat bu ihtiyaç, yani hanım nüfusu, Müslüman hanım nüfusu çoğaldığı zaman bu ihtiyaç kalktığı için artık o hanımları almak caiz değildir diyor müfessir. İmam-ı Ata'dır bu, Ata İbni Ebi Rebah'tır. Meşhur Mekke'nin en büyük alimlerinden. Şimdi bu diyordu ki Kerim'in olarak edilen, bu kabul edilmiştir. Değişmez olarak kabul edilmiş olan bir hukuki hükmünü daha birinci asırda şartların değişmesi dolayısıyla değişmeye tabi tutan alimlerin mevcudiyetini anlamış oluyoruz. Halbuki daha zamanımıza kadar daha geçen asırda yapılmış olan mecellemizde bir hüküm vardır. Mevridi nasta içtihada mesal yoktur der. Yani metin birle gidilen birisinde. Bunu bütün bizim olsun, Şafii olsun kabul etmişler. Dolayısıyla Kuran hukukunu dondurmuşlardır. Fakat benim verdiğim misal, yani İslam alimlerinden verdiğim misal ve bunun benzerleri gösteriyor ki böyle bir donmuşluğa İslam hukuku müsait değildir. İslam hukuku donmuş bir hukuk değil, yani yaratıcı, gelişmelere açık, şartlara açık, değişime açık bir hukuk olması gerekir.
Peki hocam, bununla ilgili İslam hukukunun donmamış, aktif şartlara uygun hukuk olduğunu söylüyorsunuz. Mirasla ilgili de böyle hükümler.
İlgili hüküm malum, daha sonraki pek çok alim, günümüzün bazı alimleri bu ayetlerin de değişmeye tabi tutulması gerektiği üzerinde ısrar ettiler. Bunların en büyüklerinden birisi de Pakistanlı meşhur alim Fazlur Rahman'dır. Fazlur Rahman merhum bizim İlahiyat Fakültemize geldiğinde bir paneller düzenledik biz ve orada ben kendisine alenen sordum. Size göre dedim hocam, Kuran Efendi fakat şartlar değişti, hanım sınıfı da kız sınıfı da en az erkekler kadar toplumda bir mesuliyet, bir çalışma, bir katkı sağlama durumuna geldikleri zaman bu miras taksimatının değişmesi gerekir. En azından eşitlenmesi gerekir. Siz böyle mi düşünüyorsunuz diye sorduğum zaman merhum Fazlur Rahman evet dedi ve hatta dedi günümüzde hanımlara erkeklerden daha fazla hisse vermek Kur'an'ın adalet anlayışına uygundur dedi.
Siz de mi bu görüşte?
Bugün öyle seviye hanımın 1400 sene evvelinin şartları içinde değerlendirilip de gene yarım hisse verilmesi benim nazarımda, benim açımdan da Kur'an'ın adalet anlayışına aykırıdır.
Şimdi bu görüşleri bütün hukuki mevzuata yayabilmek için elimizde yani ilk başta yapmamız gereken husus bütün İslam literatürünü, İslam kitabiyatını tetkikten geçirmek ve bizden çok asırlar önce bu mevzularda hüküm vermiş, kanaat beyan etmiş alimlerimizin görüşlerini ortaya çıkarmak gerekir.
Peki bu Kur'an-ı Kerim'de de İslamiyet'te de var mı?
Evet.
Devir değişirse ayet değişir.
Ayet değişmiyor. Ayetin yorumu değişiyor.
Ama işte Maide suresi 5. ayeti Müslüman erkeklerin evlilikleriyle ilgili örnek verdiniz.
Şimdi bu örnek, ayet hala duruyor. Meallerde, tefsirlerde ayet olduğu gibi duruyor, okunuyor.
Anlamı değişiyor.
Ama bunun yorumu değişiyor.
Ama sonuçta bir bakıma aynı şey oluyor. Çünkü bilmem kaç yüz sene önceki bir insana emir böyledir diyorsunuz.
Evet.
O işte Müslüman hanımla, Yahudi ile falan filan o şekilde evleniyor. 500 yıl sonra erkeğe diyorsunuz ki, tabii eğer İslami açıdan tabii ya şartlar değişti, anlam da değişti. Ama şimdi Allah'ın karşısına ikisi de çıkacak. Bir tanesi o manaya göre işlem yapmış oluyor. Diğeri öteki manaya göre işlem yapmış oluyor. Evrensellik nerede kalıyor?
Şimdi evrensellik, Kur'an-ı Kerim'in esas bize vermek istediği husus nedir? Allah'a karşı adil olmak, vatandaşlara karşı adil olmak, dürüst olmak, doğru olmaktır. Bu doğruluğu, dürüstlüğü, adaleti hangi yaptırımlarla, hangi tatbikatla yerine getirebiliyorsanız Allah'ın vermek istediği yol o olmak gerekir. Şimdi binlerce sene öncesinin bazı ölçülerini aynen devam ettirmek bizi doğru yola götürmüyorsa o ölçüleri değiştirmek, doğru yolu götüren şeyi tatbik etmek Kur'an'ın emri olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim bize doğruyu, dürüstlüğü, adaleti, iyiliği, güzelliği emrediyor. Bu güzelliğin, adaletin, dürüstlüğün yapılabileceği şartları eskilerde bulmak yerine günün şartları içinde bulmak lazımdır.
Peki bu şekilde günün şartlarına uygun biçimde örneğin kurban kesmek değişebilir mi?
Evet.
Namazın vakitleri değişebilir mi? İşte çağ çok ilerledi. İnsanlar daha meşgul oluyorlar. 5 vakit namaza vakit yok, izin alamıyor. O zaman bir vakit artık Beş vakit değil de bir vakit şart gibi olabilir. Kurbanda da işte çağ değişti, kurban anlayışları hacca git.
Bilmeleri gerekir. Bir televizyon programında bu mevzuda hemen şöyle olur böyle olur demek mümkün değildir benim için.
Ama tartışmak lazım diyorsunuz.
Evet evet, şüphesiz onu söylüyorum. Yani İslam kültürü henüz 1400 senelik İslam kültürü olduğu gibi ortaya çıkarılabilmiş değildir günümüzde. Bunu bilmiyoruz. Ben mesela demin verdiğim misali Fahrettin Razi'nin tefsirinden almıştım. O tefsiri okuyan bir tek tefsir hocası var mıdır diye sorduğum zaman Türkiye'de bu tefsiri baştan sona okuyan bir tek hoca çıkmadı. Yani bu tefsir önce bizim İstanbul'da basılmıştı 8 cilt halinde. Yani henüz kendi bastığımız kitapları bile hakkıyla değerlendirebilecek bir İslami seviyeye ulaşabilmiş değiliz maalesef. Bunu açıkça itiraf etmek istiyorum. Bu tenkidi tetkikler, yorumlar yapılmadan İslam hakkında kat'i bir beyanda bulunmak mümkün değildir benim için.
Peki.
Söylediğim husus şudur. Bize yeni ufuklar açacak adımlar bizim kendi kültürümüzde bulunabiliyor. Bunlar bu bilen adamlarımız ünvan bugün kütüphanelere almayan müsaatte olan bir İslam kültürünü hakkıyla değerlendirebilecek bir ilim ordusunun vücuda getirilmesidir. Bunlar yapılmadan İslam dünyasında hiçbir İslami inkılabın gerçekleşebileceği kanaatinde değilim ben.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Estağfurullah.
Hocam çok teşekkür ediyorum ben de.
İyi.
Saygılarımı sunuyorum.
Estağfurullah.
Hayırlı geceler diliyorum.
Çok çok teşekkür.